Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır uğrayamadığımız bir salep, küçük bir salep e, bahçemiz vardı. Ona bakacağız arkadaşlar. Biz buraya yazın e, sebze ve yeşillik olarak bazı bitkiler dikmiştik. Küçük bir bahçemiz var. Bunun hemen şu üst tarafından gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şu kısma arkadaşlar bir miktar salep dikmiştik. Hem yumru hem de fide oldukça fazla miktarda ot kaplamış. Hatta bunlar ısırgan otu arkadaşlar. E, bu alana arkadaşlar bir miktar farklı çeşitlerde işte piramit salep, yine arı salebi, serapiyes olmak üzere e, çeşitli salep türlerini dikmiştik. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Uzun zamandır buraya uğramadık. E, bunları yaklaşık olarak arkadaşlar e, Nisan ayında dikmiştik. Daha doğrusu Mayıs ayına doğru, Nisan'ın sonunda. Şu anda ise Aralık ayı. Şimdi inceleyeceğiz e, gelişim durumlarını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salep bitkilerimiz çıkmış durumda. Hemen şurada bir tane gördük. Şu dip kısımda var arkadaşlar. Evet, önümüzde hemen şurada bir tane var. Oldukça da iyi gelişmiş bir arılı salep çeşidi. Yine şurada arkadaşlar ee, sanırım Serapiyes. Yine burada su salebi vardı arkadaşlar. Onunla birlikte çayır salebi vardı. Şurada gördüğünüz gibi. Yine aslan ağzı çeşidimizden vardı. Kelebek, kelebek orkidesi birkaç tane. Ona bakıyoruz hemen. Bu arada ellerimizi de yakmaya başladı ısırgan otu. Evet, şuralarda. Otların arasında çıkış göstermiş işte. Yine burada var. Burada var arkadaşlar. Uygun bir şekilde çıkış göstermiş durumda. Şimdi bunlardan birini söküp yumrusuna bakacağız arkadaşlar. Hemen şu önümüzde fide olarak diktiğimiz bir arılı salep var arkadaşlar. Onu bir söküp bakacağız. Evet, oldukça da iyi gelişmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça büyük bir yumruya sahip. Ee, ve ikinci yumruyu da daha Aralık ayında olmamıza rağmen vermiş durumda. Şu küçük bir yumru. E, yaprak gelişimi oldukça güzel. Bu arılı salep dediğimiz arkadaşlar Ophrys apifera bilimsel adı. Ee, yine gördüğünüz gibi arkadaşlar havaya kökleri uygun şekilde gelişmiş. İkinci yumru da oluşmaya başlamış. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, daha yakından gösterelim.
Bu ana yumru, bu yavru yumru. Ee, yaklaşık olarak arkadaşlar ilkbaharda Nisan ayında bu yumru da büyüyecek. Hatta toprak şartlarımız çok iyi olduğu için gösteriyoruz arkadaşlar. Kumlu ve gerçekten geçirgen, e, hafif bir toprak olduğu için muhtemelen iki ve belki de üç, yani anaçtan hariç e, bununla, bunun yanında iki e, veya üç tane daha yumru vermesini bekliyoruz. Bunları yine hasat edeceğiz. Evet, hemen tekrar aynı şekilde yerine geri dikiyoruz. Evet arkadaşlar, yanında bir Serapiyes çeşidini de sökmüşüz. O, bu çok küçük bir e, yumru. Ancak büyüyecek, anaç olacak ve ikinci yumruyu da vermeye başlayacak. Hemen onu da şöyle uygun bir yere tekrar toprağa dikiyoruz. Arkadaşlar buranın otlarının tamamını almamız lazım. Şu anda elimizde eldiven yok ve çoğunlukla da ısırgan olduğu için, ısırgan otu olduğu için elimizi yakıyor. Ancak şunların hepsini şu şekilde söküp, evet, oldukça elimiz yanmaya başladı. Şu şekilde saleplerimizi arkadaşlar ortaya çıkarmamız lazım. Hiçbir şekilde ot kalmaması lazım. Zaten burada daha önce iyi bir yorum yaptığımız için arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi gayet güzel gelişmiş bir salep bitkimiz var. Şu şekilde arkadaşlar saleplerimizi meydana çıkarmamız lazım. Ve bu gördüğünüz alandaki otların tamamını birazdan bir eldivenle alma, alacağız. Şurada da var gördüğünüz gibi bayağı bir gelişmiş. Evet, şu küçük alanda arkadaşlar yaptığımız denemeyi sizlere göstermek istedik. Evet arkadaşlar, alanın tamamını, otunu alabildiğimiz kadar aldık. Ve bu şekilde gelişmesine devam edecek. Bu gerçekten arkadaşlar beklediğimiz gibi yaprak gelişimi çok iyi. Kökte az önce göstermiştik arkadaşlar. Yine şurada da dip tarafta da var hemen. Evet, yine e, kök kısmı da, yumru kısmı da oldukça iyi gelişmiş durumda. İşte küçük bir alanda e, çeşitler bazında deneme yaptığımız e, salep tarlamızı sizlere göstermiş olduk vesileyle.